Efendim merhabalar. sekiz Nisan gününde Koç burcunun on dokuz derecesinde bir güneş tutulması meydana gelecek. Güneş tutulmaları toplum üzerinde sözü olan kişileri ve kimseleri temsil ediyor. Dolayısıyla halkın üzerinde söz sahibi olan herkesi yakından ilgilendiren bir tutulmayla karşı karşıyayız. Tutulmanın yöneticisi olan Mars'ın Satürn'le birlikte kavuşum içerisinde olduğunu hesaba katarsak, keza zaten Ateş burcunda gerçekleşen bir tutulma hareketi, hareketliliği, arbedeyi temsil ediyor. Dolayısıyla bu tutulmayla birlikte askeri hareketlenmelerin ön plana çıkacağını iddia edebiliriz. Tutulmalar altı aylık süre zarfımıza hitap ettiği için e, bu olayların altı aylık süre zarfına yayılması oldukça muhtemel olacaktır. Hayatımızdaki alışılmış düzeni bozma temaları biraz daha devreye girecek. Neden düzeni bozacak diyoruz? Çünkü Koç burcu yeniliktir ve baştan başlamayı temsil eder. Fakat birazcık sancılı ve e, acılı olacak gibi görünüyor. Çünkü tutulmanın derecesine yapışmış olan bir Kiron'umuz var. Kiron delici ve kesici aletleri, aynı zamanda duygusal yaralanmaları da temsil eder. E, bundan kaynaklı olarak aslında halkın biraz daha problemlerden derinden yaralanacağını, etkileneceğini söyleyebiliriz. Akabinde Koç burcunun on dokuz derecesindeki Sabyan sembolüne baktığımız zaman bir boksör ringine giriyor cümlesiyle karşı karşıyayız. Yine aslında e, ayaklanmaları temsil eden bir temaya değinmiş oluyoruz. Bu dönemde hali hazırda savaşan ülkeler, hali hazırda devam eden savaşlar açısından bir hareketlilik söz konusu olabileceği gibi çevre illere, çevre ülkelere de yansıma ihtimali oldukça yüksek. Biz burada dileyelim ki bizim ülkemiz ne bir savaşa karışsın ne de bir savaşın sonuçlarına katlansın. Aynı zamanda herhangi bir iç savaşta yaşamasın. Tüm problemlerin ve sorunların daha barışçıl ve uzlaşmacı bir şekilde çözülmesini dileyelim.